Merhaba arkadaşlar, umikids kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fandog Saç Dizayn Atölyesi.
Tasarımı. Saç dizayn atölyesi bir görebilir miyim? Biraz parçalanmış, dayanamayıp açmış Mira.
He.
Değil mi?
Hı hı.
Hmm, kuaför.
Bakın arkadaşlar, durun, içinden şöyle stickerler çıkıyor. bir, iki, üç, dört.
Ne sticker'ı?
Bunları
Bir göster bakalım bize.
şunun gibi buraya yapıştırıyorsunuz bu stickerleri.
Peki bunlar senin yaşına uygun mu? Biraz daha küçük yaş için mi?
Güzel bence.
Eğlenceli mi? Hı? Dur bir deneyelim bakalım. Eğlenceli aslında. Bir kere gösterdi Mira. Bana da eğlenceli geldi. El becerileri gelişimi için bence bu oyun hamurlarıyla tasarladıkları şeyler çok etkili geliyor bana el becerisi gelişimi açısından.
Ben bunu kullanmak istemiyorum artık.
Hay, oyun hamurları biraz şey çıkmış. Ya başka oyun hamurlarıyla da yapabiliriz. Yani içinden çıkanlar bazen kutuların şey oluyor, bayatlamış oluyor değil mi?
O için kullanalım.
Tamam. Bu kutu bitti içinde. Bir dakika, bu poşette bir şeyler var Mira. Bunu bize gösterir misin?
Elbette.
Ne var o poşetin içinde? Oo, makaslar falan. Hı, bu ne ya? O ne?
Tıraş şeyi.
Aa, ha, o da güzelmiş, değil mi? Ha, bu şey hem bayan hem bayan hem erkek.
Kazıyorsun. Evet.
Tamam, böyle karakterler var. Böyle karakterleri bunun üzerine yapıştırıyoruz galiba.
İki çeşit şeyi var.
Değiştiriyoruz. O iki çeşit saç çıkma e, aparatı diyelim. Sonra makasımız var.
Arkadaşlar buradan çıkıyor. Uçlarını kesebilirsiniz şöyle kenarlarını.
Ama komik tipler oluyor. Birazdan göreceğiz o komik tipleri.
Evet.
Hangisine yapalım? Hangi surata yapalım şimdi?
Önce bu.
Bu surata mı yapalım? Tamam. Şimdi bu da koltuk galiba. Bunu da bir gösterelim.
Koltuğumuzu oturtalım.
Bu kuaför koltuğu. E hamuru koyup oturtmuyor muyuz? Hamuru koyacağız.
Hı.
Evet. Ne renk saçımız olsun?
Sarı saç.
Sarı saç olsun. Hadi bakalım.
Kırmızı.
Bu erkek mi? Bayan mı? Kadın mı? Nedir o üstündeki?
Erkek bu.
Erkek saçı yapacağız.
Bakın.
Sarışın mı olsun?
Erkek, erkek, kız kız.
Ha, iki kızımız var.
İki erkek.
İki erkek karakterimiz var.
Ee, yarısı kırmızı, yarısı sarı yapabilir miyim?
Tamamdır. Niye? Değişik tasarım diyorsun.
Olur mu?
Olur. İstediğin gibi olur.
Bunlar bir kere kullanışlı olabiliyor.
Yok canım.
Bir kere bazen.
Saçlarını böyle tır tıraş yapıyorsun ya, sonra alıp tekrar kullanabilirsin. Evet, şimdi kırmızı mı yapıyoruz? Kırmızıyla karıştıracakmış Mira. Hop. Bu hamurlar biterse farklı hamurlar.
Evet.
Güzel mi koktu?
Evde yok da rengi çok güzel değil mi? Kan kırmızısı.
Güzel. Evet.
Kan.
Evet, ne yapacağız şimdi? Şimdi bunu, bunun yarısını, ha?
Şimdi de sarı.
Sen ne yapacaksın? <laughs> Bilemedim.
Biraz ince yapacağım.
İnce alalım onu.
Kırmızı sarıdan daha çok olsun istiyorum.
Tamam. Bunun içine mi yerleştireceğiz?
Anne aslında azıcık mavi de yapabilirim. Palyaço gibi.
Aa, o da olur. Renkli.
Evet.
Bence de böyle şey yap.
Böyle.
Üçlü bir şey yap yan yana. Kırmızı nerede? Hı.
Arkadaşlar bu açılmayan.
Bak şöyle. Bir de buna ver, açayım ben onu.
Açılmayan hamur yapmışlar.
Şey oldu yalnız.
Heh, üçlü. Hangi o kafanın içine yapacağız değil mi şimdi?
Sığmaz. O yüzden yuvarlak yapacağım.
Al bakalım. Al bakalım içine.
Şöyle yuvarlak yapayım mı?
Tabii öyle yap ki sığmaz doğru.
Sığmaz yoksa. Sonuçta karışacak yani.
Olur canım, karışır. Zaten karışık çıkması değil mi içinden?
Evet. Karışık çıkması önemli zaten.
A- amacımız o, tamam.
Sığmaz bu, o yüzden şey yapıyorum daha.
Ay dişlere bak, ne büyük dişli bir kişi.
Bakayım. Korkunç azıcık.
Yeterli bence. Fazlasını kesebilirsin, bastırabilirsin de. Bastır. Çok mu oluyor? Kes bakalım.
Makasla keseyim.
Makasla kes, makasla koymuşlar. Hop. Ay çok zevkli.
Sen bunu karıştırıp şey yapabilirsin.
Tamam. Şimdi bu kadını, ya da adamı pardon, bu sandalyeye oturtalım bakalım.
Bir dakika. Şey yerlerini azıcık şöyle yapıyorum yoksa düşüyor koyarken.
Hı. Şimdi
Adam ters.
taktık. Ha? Tamam.
Şimdi altını çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın.
Yavaş yavaş çevir, çok tatlı oluyor tip. Şimdi sandalyeyi yükseltiyor muyuz, alçaltıyor muyuz? Bir şey yapıyoruz çevire çevire.
Yükseltiyorum şu an. Yani saçlar çıkacak.
Şimdi, şimdi saçlar çıkacak ama iyice dayansın o oyun hamuru oraya. Evet.
Şunlar kalıntı var yalnız, çok çıkmaz.
Yaş. Çıkar çıkar, iter onları o içinden.
Yeter mi?
Tabii. İyi çıktı işte. Bak dur dur. Çim adam gibi oluyor önce. Bir görelim.
Dur. Şey yapayım da. Heh, bakın çim adam.
Bakayım ama ilk önce sarı oldu ya. İyi, çok tatlı oldu. Keşke rengini farklı yapsaydın ilk koyduğun rengi sarı ya.
Nasıl yani?
Biraz daha it bakalım saçları.
Nasıl yani? Nasıl?
Sarı ya bu altı zemine.
Evet.
Çok gözükmedi.
Evet.
Alev gibi oldu saçları. Kırmızı, sarı, mavi. Biraz daha çevir bakalım.
Sonuna kadar çevireceğim de yere koyayım mı?
Koy.
Koltuğu çevireceğim.
Çok mu sertleşti?
Çok sertleşti ya.
Oo, arkadan sarı sarı saçlar çıktı.
Çok sertleşti.
Döndür bir. Uzuyor. Saçlar uzuyor.
Sonuna kadar çevir bırak. Bitti.
Dur daha var. Maviler çıktı. Bir de arkaya bakalım. Hıı, saçlara bak. Dur çok şirin oluyor. Uzadıkça.
Bitti daha.
Biraz daha var. Eee upuzun oldu saçları. Vallahi palyaço oldu Mira. Heh. Şimdi mesela buna tasarım yapalım.
Şunu çıkartalım.
Burada dursun. Sen şimdi dur bakalım.
Burada mı? Arkaları kesemem diye dedim anne.
Ben bir şey yapayım mı?
Yok ya, ben yapacağım.
Şöyle yapayım mı? Dur. Şöyle kazıyım mı?
Komple kazıma. Komple kazıma.
Şurayı kazıyım birazcık.
Ne yaptın?
Kazıdım. <laughs>
Kazıma dedim ama.
İşte birazcık kazıdım canım.
Şöyle kısa model yapacaktım.
Yere, yere de saçlar döküldü.
Palyaço gibi. Bir versene.
Dökülen saçlar da güzelmiş. E sen üstleri kes.
Şey, palyaço modeli yapacaktım anne.
Ya bir tane de kadın deneyelim ama, tamam.
Bir dakika yani.
Şimdi tasarım yapsın Mira. Ama anneler de dayanamaz bence.
Neyse şu kopsun.
Bence böyle bzzz diye kesmek istiyorum şu an.
Ee, ver bakayım şunu sen bana.
<laughs> Vallahi şöyle hop diye kesmek istedim. Ay çok zevkli.
Dur.
Dur bakalım. Hı.
İçeride karışmış turuncu da olmuş.
Saçların rengi süper oldu yalnız. İyi ki karıştırdın Mira. Ay alev gibi süper.
Evet, uçları şöyle hafif.
Tarz.
Evet, arkaları nasıl keseceğim acaba?
<laughs> Makarna.
Yalnız bunu karıştırdık. Bunları bir daha kullanamayız ha.
E, kullanırsın canım. Karışık renk olur yine.
Ha.
Al onları böyle. Bir kutunun içine bunları koyalım.
Alabilirsin şunları.
Süper.
Neye benzedi söyleyin çünkü kazıyacağım.
Kazı bence onunla çok zevkli. Şu üstten bir kazısana görelim.
Önce şu yanları kazıyım.
Kazı.
Dınt.
<laughs> Gitti saçlar.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir, iki, üç. Dınınınız.
Oo, gitti. Sıfır numara mı oluyor bu? Sıfır numara tıraş.
Yok. Bu sıfır değil.
Bayağı saç kalmadı ki.
Bir bu. Bir bu.
<laughs>
Ee, sıfır da şey.
Ay çok zevkli. Şimdi şu şeyi çıkartalım.
İlk saç.
Saçlarını temizleyelim. Hangi şeyi yapalım? Kızı.
Bu kızı.
Hı?
Şu kızı. Bu kızı.
Bunu, bunu mu?
Dördünü de yapacak mıyız videoda?
Yok artık, sen gerisiyle oyna. Ben şu kızı merak ediyorum. Buna hangi renk saç yapalım peki?
Sarı.
Sarı olmasın ya. Daha belli oluyor çünkü şunun üzerinde. Kırmızı mı yapalım?
Yok ya.
Aa, mavi renk olsun saçları kızın. Güzel olur. Bir de bunu, bunu, bir de bunu, bunu, bir de bunu deneyelim, tamam.
Anne yarısı. Evet. Çıkartalım.
Çıkart bakalım, temizle. Nasıl temizliyoruz onu? İçinde bir şey var mı?
Çıkart.
Aa Mira, tarağımız da varmış. Tarağımızı göstermemişsin. Tarak varmış.
Kız da tararız.
Kızın saçlarını tarayalım.
Anne açabilirim.
Şimdi şu boşluğa Mira, bu kızın kafasını.
Burası kafaya kafası gelecek oraya. Rahat yapıştıramam diye elinden almaya çalışıyorum.
Evet. Tamam sen iki, ha orası işte.
Yanlış. Hı.
Dur bir dakika, yamulmasın. Yamuldu, yamuldu.
Yamulmadı. Neresi yamuldu? Neresi yamuldu?
Yamuk şu an. Tam şöyle koyacağız. Şuralarını tut. Hı.
Buralarını ben yapıştırırım.
Yapıştır. Diğerini kız yaptık. Bu erkek olarak kalsın. Hı? Değil mi?
Evet.
Üstten takacaksın ayaklarında. Hı. Bak o çat diye oturuyor şu sarılara. Heh, oraya indir. Kırmızıya mı karar verdik saçlarına?
Kırmızıya karar verdik. Sarı da sarı görünmüyor hakikaten.
Görünmüyor evet. Şimdi kırmızı hamurumuzu hepsini koy bence.
Azıcık kalın mı olacak? Sonra zaten kırmızı yani bir renkle karışmıyor.
Arkadaşlar bakın orada renkli var. Onu da kullanabiliriz. İşte.
Rengarenk, evet. Ne oldu? Şimdi kızı kuaför salonunda, bak şunu indiriyorsun işte dedim ya. Bunu oturtmamıştım buraya. Şu ayaklarını buraya denk getir Mira. Heh, çıt diye oturuyor ya. Şimdi sok, tam oturdu.
Şey yapıyorum ki yani. Şöyle yaparken düşmesin diye.
Şimdi çevir bakalım. Sen şöyle çevir istersen.
Ben çevireceğim. Ben çevireceğim.
Bu tarafa mı? Heh, sen, ben tutayım. Sen koltuğu çevir. Saçlarını görelim.
Tutuyorsun değil mi sen?
Tutuyorum sabit. Şimdi saçlar geliyor, görüyorum ben.
Ben de görüyorum.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı kırmızı. Sıkı tut.
Az mı koydun acaba? Ha? Dur şimdi. İlk önce bir dur dur. Şöyle bir görelim. <laughs> Çim adam gibi oluyor Mira.
Bakayım kıza.
Değil mi?
Aa!
Çevir bakalım. Oo.
Mama, mama.
Bakayım şimdi.
Yani sürekli durdurursan uzamayacak yalnız.
Ama kırmızı biraz az geldi sanki. Çok uzun saçlı olmayacak bu.
Olacak.
Allah, bu da palyaço gibi oldu.
Ben sonra saçlarını halledeceğim onu.
Bitti. Bu kadar.
Hayır.
Bu kadar. Dönmüyor.
Daha var şimdi azıcık.
Hayır, dönmüyor. Dönme yeri bitti bak.
Ha.
Bakalım kızın saçlara. Hmm, tarasan mı biraz?
Tarayalım. Tarayacağım.
Tara bakalım.
Taramsak kopmaz mı?
Bilmem. Şöyle yana ayırabilirsin, iki yana. Ha, öyle işte tarayabilirsin. Süpermiş ya. Sevdim ben bu oyuncağı Mira. Nasıl sence?
Güzel bence.
Değil mi?
Şöyle geriye doğru.
Tavsiye edebiliriz.
Evet edebiliriz.
Saç tasarımcısını tavsiye edebiliriz.
Yani çok küçük yaş değil yani.
Yok, değilmiş. Ben de oynadım valla. Beğendik.
Çok stres atıyorsunuz yalnız şeyle şey yaparken.
Gerçekten beğendim.
Ben de.
Ben böyle uğraşı isteyen oyuncakları seviyorum Miracığım.
Hadi.
Böyle oyunlarda seninle oynayabilirim.
Bakın arkadaşlar kızımıza.
Bunun saçları da mı tıraşlasak, ne yapsak?
Dın.
Kesiliyor saçlar.
Dın. Üstten keseceğim azıcık. Üstten bakın. Bunları.
Allah, önler gitti. <laughs> Değişik bir tasarım. Bunda mı saçlar kazınıyor?
Dının.
Dırrrr, sana makine sesi yapayım.
Üç.
Allah, kızın saçlar da gidiyor. Gitti ve kel kaldı.
Hayır, yandakiler. Böyle saç tıraşı. Kız döverek saç tıraşı.
Hadi iyi oyunlar sana. Ben gidiyorum.
Yok dur. Arkadaşlar kızın son halini görmelisiniz. Durun.
Göster bakalım. Kıza bakayım. Kırmızı kırmızı saç dipleri belli. Bakayım.
Saçını yıkıyor.
Bakayım. Ay, çok tatlı.
Lele.
Ee, çok güzel oldu. Elinize sağlık. Ben de hep sizin kuaföre geleceğim.
Ben bunu hep reklamlarda görüyorum.
Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.